Şirketi biz kurduk ama işler artık büyüdü, her şey benim üstüme kaldı. Ne yapacağımı şaşırdım cümlesi size tanıdık geliyorsa doğru yerdesiniz. Bugün size stratejik planlama nedir? Şirket nasıl düzene girer ve her şey patrona bağlı olmadan nasıl yürür gibi soruların gerçek hayattaki cevaplarını anlatmak istiyorum. Akademik terimlerle değil, sade ve sahici bir dille. Stratejik planlama tabelaya vizyon yazmak değildir. Ben olmasam bu şirket çalışır mı sorusunun cevabını bugünden hazırlamaktır. Yani işin yönetimini, kararlarını, hedeflerini bir sisteme oturtmaktır. Ne zaman lazım olur? Şirket büyümüş ama işler hala tek kişiye bağlıysa, herkes çalışıyor ama kimsenin işi net değilse, gelecek planı yoksa, her şey anlık kararlarla yürüyorsa, aileyle çalışılıyor ama görevler belirsizse, işte tam o zaman gerekir bu iş. Buna stratejik planlama danışmanlığı da diyorlar ama isim önemli değil. Aslında mesele işleri düzene sokmak. Yani kimin ne iş yaptığı belli olacak. Kimin neye karar verdiği netleşecek. Patron tek başına yük taşımayacak. Şöyle düşünün. Arabayı hem siz kullanıyorsunuz hem yönü siz tayin ediyorsunuz. Hem fren hem gaz sizde. Bir gün yorulursanız ne olacak? Stratejik yönetim dediğimiz şey bu arabayı başkalarının da güvenle sürebileceği bir yapıya çevirmek. Yani siz tatildeyken de şirketin yoluna devam edebilmesi. Patronun her şeye yetiştiği değil, sistemin kendi kendine işlediği bir yapı bu. Buna profesyonel yönetim sistemi deniyor. Ve bu sadece holdinglerin işi değil. İş büyüyorsa, stres artıyorsa, artık bu tempoyla gidilemez diyorsanız siz de bu geçişe hazırsınız demektir. Peki bu sistem nasıl kurulur? En çok gelen soru bu. Şirketin düzeni nasıl kurulur? Yönetim nasıl sistemleşir? Uzun vadeli planı nasıl yapacağız? Cevap: önce bulunduğun yeri göreceksin. Sonra gitmek istediğin yeri netleştireceksin. Ardından ekip, görevler, toplantılar, ölçümler, takip mekanizması, adım adım yürüyeceksin. Kolay değil ama mümkün. Doğru kişiyle yapılırsa hem hızlı hem kalıcı olur. Unutmayın ki danışman size yukarıdan akıl veren biri değildir. Sizinle beraber düşünen, beraber planlayan bir yol arkadaşıdır. Eğer bir de aile şirketi ise konu, işler daha da hassas olur. Çünkü burada sadece şirket değil, ilişkiler de yönetiliyor. Geçmiş var, duygular var, kuşak farkı var. İyi niyet yetmez, sistem gerekir. Çoğu aile şirketi aynı yerde sıkışıyor. Kural yok, herkesin niyeti var ama netlik yok. Bu da zamanla güvensizlik, yorgunluk ve karmaşa yaratıyor. İşte burada devreye stratejik planlama giriyor. Sadece yapı değil, denge kuruyor.
Hem şirketi düzenliyor hem işleri koruyor. Kısaca özetleyeyim. Stratejik planlama patronun yükünü hafifleten bir sistemdir. Şirketin ne yaptığını, neden yaptığını, nereye gittiğini netleştiren bir çerçevedir. Herkesin işi sahiplendiği, kontrolün tek kişide toplanmadığı bir düzendir. Ve en önemlisi yarınları bugünden düşünen bir liderlik anlayışıdır. Eğer siz de işim iyi ama yapı zayıf diyorsanız, her şeyi ben takip ediyorum ama bu böyle gitmez diyorsanız strateji zamanı gelmiştir. Evet, bu videoda sadece bilgi değil, içten bir sohbet sunmak istedim. Çünkü mesele sadece işi yönetmek değil, geleceği de tasarlamak. Takipte kalın, konuların devamı gelecek.